Hepinize yeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar size gönüllü kaldığım yeri göstereyim. Ve Ramazan'da günlerim nasıl geçiyor? Şu hamakta geçiyor. Bir şeyler okuyorum, podcast dinliyorum. Ha, geçiyorum dostum. Bir iki saate gelirim. Bu arada Volkan da burada kalıyor. Hem çalışıyor. Çok iyi çocuk ya. Çok yardımcı oldu bana. Şimdi Ramazan'da günlerim nasıl geçiyor? Oruçluyken dünya turu yapılır mı? <laughs> Artık başlığı nasıl koyacağım bilmiyorum ama Ramazan'da dünya gezilir arkadaşlar. Benim gezi tarzımı takip edenler bilecektir ki ben genelde böyle dağ bayır orman geziyorum. İnsan hikayeleri, köy hayatı, sonra bazen ekstrem yollar, yaban hayatı. Benim ilgimi çeken şeyler bunlar. Tabii ki insan içerisine de çıkıyorum, sosyalleşiyorum. Genel olarak tarzım bu. O yüzden benim tarzımı çok etkilemedi. Yol bir şekilde devam ediyor. Sadece oruçlu olduğum için ve tropikal bir adada olduğum için şu anda ister istemez çok fazla hareket edemiyorum. Sizinle bir yolculuğa çıkacağım. Hem etrafı göstereceğim, hem de bu konuyu paylaşmak istedim. Akıl ve gönül arasında bir bağ olduğunu düşünün. Bu bunu yok sayıyor, bu bunu yok sayıyor. Orada bence bir dengesizlik ortaya çıkıyor. Bence bunun ikisinin de mümkün olduğunu düşünüyorum. Hatta demin arkadaşımla da Volkan'la falan da bu konuyu düşündük. Yani bulunduğumuz ortamda her inançtan insan var. Kimse kimseyi yargılayıcı gözle bakmıyor. Kimse kimseye kendi inancını dikte etmiyor. Bu çok güzel bir şey. O kadar rahat hissediyorum ki böyle bir atmosferde. Kendi düşüncelerimi rahatça söyleyebiliyorum. Çünkü zorbalık yok. Çünkü insanların birbirinin inancıyla alıp veremediği yok. Hatta çok da merak ediyorlar böyle. İnsanlar soruyor, saygı duyuyorlar. Yani çünkü düşünsenize hayatınızda uyguladığınız bir ritüeliniz var, bir rutininiz var. O rutini devam ettiriyorsunuz. Böyle olunca da insanlar birbirine saygı duyuyor. Dedim ki yani bir Ramazan videosu çekmek istiyorum. Çünkü gezgin camiada da şey oluyor böyle. Genelde hep hedonizm pompalanıyor. Bırakın her şeyi, gidin, yiyin, için, oynayın, çalın. Hayat halaydan ibaret gibi böyle bahsediliyor ama öyle bir dünya da yok. Şunu daha önce de gördük. Belki siz de denk gelmiştir. Yani kaç tane gezgin arkadaşımızın dünyanın en güzel yerlerinde psikolojisi bozuldu. Yani çünkü orada da bir insan dengeyi bulamıyor. Yani bedeniyle ruhu arasında bir bağlantı var. Bedeniyle ruhu arasında bir denge var. O dengeyi kaybettiği zaman insan da dünyanın neresine giderse gitsin huzursuz olabiliyor, mutsuz oluyor ve mutsuz bir insan da mutluluk yayamaz. Ben bugün böyle Ramazan'dan gireyim dedim, iç dünyaya gireyim dedim. Artık kendimle alakalı şeyleri paylaşma kararı aldım. Çünkü ben hep böyle gideyim, faydalı olsun, insanlara bir şey göstereyim edeyim ama İnsanlar sonuçta benim ben olduğum için de takip ediyor. O yüzden kapalı tuttuğum bu iç dünyamdan da böyle damlamalar gelecek saatten sonra. Çünkü ben Melih Bektaş olarak yoldayım. İzleyenler tabii ki bir şeyler bilmek istiyor. Araya serpiştiriyorum. Diyorum ki hepsini bir arada yapabilirim yani. Hem gittiğim yerin tabiatını gösteririm, ilgimi çeken şeyleri gösteririm. Daha önce gösterdiğim gibi mesela. Şimdi bu mangrov ormanlarından nasıl bahsetmeyeyim? Sonra bana diyorlar ki bize ağaç gösteriyorsun, bana ne diyorsun? Ya bu kafalar hesap makinesi gibi çalışıyor. 2 artı 2 4 olacak. Cebinde para göremediği zaman onun için boş bir şey. Ama Sen balık yiyorsun, bu balık bunların içerisine giriyor, burada besleniyor. Kabuklular bunların içerisinde besleniyor. Sen onları yiyorsun. Yani illa oraya bağlayacaksan yine sana faydası var. Ama o bilmiyor yani hani bunu. Oksijen yapıyor. Şunun güzelliğine bak. Yani insan vallahi bak o ortamdan çıktım şöyle yürüyünce ve biraz da yalnız kaldım. Konuştukça, kendimi ifade ettikçe böyle yine o özgürlük hissi geldi. Yolda olduğumun bilinci geldi. İyi ki varsınız. İyi ki dinliyorsunuz beni. İyi ki yorumlarınızla destekliyorsunuz. Bugün insanın değerleriyle beraber yol alabileceğini söylemek istedim. İnsan inancıyla da, düşünceleriyle de dünyayı gezebilir. İlla her şeyi reddetmesinin gerek olmadığını düşünüyorum. İşine yarayan, insanlık için iyi olan şeyleri, kültür için de aynı öyle. Ya. Şey de çok denk geliyorum. Hatta arkadaşlarıma da falan diyorum yani tamam bu pöf pöfleniyor. Ergen camia tarafından etkileşim de alıyor. Ama uzun vadede o öğretiyi takip eden gençler veyahut da arkadaşlarımız da sorunlar yaşıyor. Düşmeler yaşıyor. Ama yanında hiç kimse olmuyor. Yani o görüyorum böyle sosyal medyada falan. Arkadaşlar köprüleri yıkın, anayı babayı dinlemeyin, işte ülkeden çıkın, ülke açık bir cezaevi falan. Sonra çocuk bir geliyor buraya, ya burada suça bulaşıyor ya uyuşturucuya düşüyor. Şunu çok net bir şekilde anladım ki insan gerçekten sosyal bağlarıyla beraber mutlu olabiliyor. Mutluluk için buna çok kafa yoruyordum. Çünkü her gittiğim yerde insanlara mutlu musunuz diye soruyorum. Belli sorularım var işte 30 yaşında olsanız hayatınızda ne değiştirmek istersiniz diye soruyorum. Bakıyorum mutlu insanların güzel bir birliktelikleri var, yuvaları var, paylaşacakları insanlar var etraflarında, samimi, arkadaş bağları kuvvetli. Tabii ki ekonomi de bunda çok önemli. Ekonomik olarak belli bir seviyeye gelmişler, kaygılarını kontrol etmeyi öğrenmişler. Ki kaygılı insan ne kadar mal sahibi olsa da aslında kaygılı yani. Çünkü bunun da bir sonu yok. Velhasıl bunların hepsini şöyle toparlamam gerekirse bir pompalanan reddedişi görüyorum. Yani o reddedişinde sağlıklı olmadığı kanısındayım. Uzun soluklu gitmediği kanısındayım. O yüzden beni takip eden genç arkadaşlarım varsa, dünyayı gezme imkanları varsa kesinlikle dünyayı gezsinler. Ama kaş yapayım derken de göz çıkarmanın da bir anlamı yok. Bağlarını, köprülerini sakın koparmasınlar, yıkmasınlar. Batı'da insan insanın kurdudur der. Bizim öğretilerimizde ise insan insanın şifasıdır. O yüzden gerçekten insan düşebilir ki bakın ben de Malezya'da yaşadığım olayla beraber düştüm. Ne oldu? Yani hesabınızda para var. Ulaşabileceğiniz bir para var ama ulaşamıyorsunuz. Yani sadece birini aramanız gerekiyor. Dostlarımı aradım. Daha şöyle duygusal bir an yaşamıştım. Elçilik çalışanı bana şey demişti. Arayabileceğim bir insan var mı demişti. Heh işte soru orada arkadaşlar işte. Yani yola çıktınız ve başınıza bir şey geldi. Gerçekten arayabileceğiniz iyi insanlar var mı? Paranın yetmediği yerler buralar çünkü. İnsanın başına belki hayatta bir defa gelir ama geldiği zaman da gerçekle yüzleşir. Öyle bir durum yaşadım ben. Ve şöyle bir an duraksadım, duygusallaştım gerçekten.
Ve dedim ki çok şükür arayacağım çok güzel insanlar var. Ya o yüzden diyorum medeniyetimize işte yok biz şöyleyiz biz böyleyiz diyerek kötülemenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Eksikliğimiz var. Keşke olmasa. Olmaması için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Ama kökten reddediş veyahut da özünü beğenmeme, onun da sağlıklı bir yere varacağını düşünmüyorum. Hatta o şekilde yol alanların da iç huzura ulaşmada birçok engelin olduğunu gözlemledim. Tabii psikolog gibi de konuşmayayım burada. Bunlar sadece benim yoldayken gözlemlerim. Yoldayken işiniz gücünüz olmayınca <laughs> böyle şeylere kafa yoruyorsunuz, kafa patlatıyorsunuz. Hatta geçen günü bir paylaşım yaptım. Ben ülkemle barışım, inancımla barışım, inancı yorumlama biçimim tabii ki insanları yargılayıcı gözlerle bakan o tarzda, tırnak içerisinde söylüyorum o din tüccarlarını, o tarzda bir inanç yapısına sahip değilim çok şükür. İnsanlarda kusur görmüyorum. Kusur bakan gözdedir. Ben buraya baktığım zaman denizi görüyorum. Arkaya baktığım zaman güneşi görüyorum. O yüzden bu durum beni mutlu ediyor. Başka bir şeyle ilgilenmiyorum. Başka insanlara ne yiyor, ne içiyor, ne giyiyor ilgilenmiyorum. Çünkü bu onların hayatı. Dünyayı gezdikçe aslında ne kadar insan çeşitliliği olduğunu gördüm. Böylelikle ne oldu? Sivri yerlerim törpülendi. Bu beni daha mutlu etti açık konuşmak gerekiyorsa. Bu benim içinmiş yani, başkası için değil. Ben bu şekilde daha güzel yol alıyorum ve kendime doğru daha büyük adımlar atıyorum. O yüzden yatırım tavsiyesidir diyebilir miyim? Derim. <laughs> Bir başka bahsetmek istediğim konuysa bazen <laughs> zorbalanıyoruz. Nasıl zorbalanıyoruz? Yani linç kültürü artık aldı başını gitti. Herkes klavyenin başında istediği gibi başkasına saldırabiliyor. Yani sosyal medya ile beraber biz buraya içerik ürettikçe onlar da bu hakkı tanımış gibi görünüyoruz. Halbuki ben onların içlerindeki pislikleri kussun diye video atmıyorum. Ama bazı insanlar da sonuçta onu bir şekilde dile getirecek. Kendi frekansına çekecek insanları. Şu bazı insanlardan da şöyle talepler geliyor. Orada da size bir eğlence hayatı sunuluyor. Diyor ki kardeşim sen eğleneceksen anca bu şekilde eğlenebilirsin. Bunun aksi bir eğlence düşünülemez. Gideceksin gece kulübüne, içeceksin, sarhoş olacaksın, günübirlik beraberlikler yaşayacaksın ve bu pompalanıyor. Bunun haricinde bir eğlence düşünülemiyor. Böyle bir güruh var, böyle bir topluluk var. İnanıyorlar buna gerçekten. İnanıyorlar dediğim nokta şu. Yani sadece onun mutluluk olduğuna inanıyorlar. Kendileri öyle mutlu olabilir. Ben onları kesinlikle yargılamıyorum. Mutluluk onun için odur, anlam onun için odur, o onu bulur. Ama şurada bir absürt durum var. Ya abicim diğer tarafta da insanlar eğlenebilir. Yani tek yaşam tarzı o değil. Ve bunu diyen insanlar da böyle seyahat eden, okumuş, gezmiş, görmüş insanlar. Ama tabii ki ego ile beraber size bir hazır paket sunuluyor. Ve diyor ki aa kardeşim böyle eğlendin eğlendin, eğlenemedin sen bir otsun. Bu da yoldayken karşılaştığım, özellikle Türklerle karşılaştığım zaman benimle paylaştıkları bir yapı. Kendi düşüncelerimi söylemek istedim. İçimde ne var? Tabii ki tepkisel yaşamıyorum o insanlara. Ve özellikle seyahat etmek isteyen, hayatında radikal bir karar almak isteyen, iç dinamiklerimi paylaşmak istedim ki belki bir faydası olur. Hepimiz neticesinde kendi hayatımızı yaşıyoruz. Kendimize göre doğrularımız var.
Hatta çok sevdiğim bir kıssadan hisse vardır. Mevlana'nın Mesnevisinden. Bir gezgin gelip sarayı gezmek ister. Padişah der ki tamam gezebilirsin ama ağzına bir kaşık koyacağım. İçine de bir miktar yağ koyacağım. Tamam der. Sonra gereği yapılır. Misafir sarayı gezmeye başlar. Tabii ki saray mükemmeldir. Duvarda tablolar, manzaralar derken en son der bitirdikten sonra tekrar buraya gelirsin. Misafir yolculuğa başlar. O hayranlıkla beraber döndüğünde bir bakarlar ki kaşın içerisinde yağ kalmamıştır. Sonra padişah tabii ki mesajı ve dersi ona verir. Der ki bu kaşığın içerisindeki yağ senin değerlerin. İçerisine ister inanç koyun, ister kültür koyun, ister felsefe koyun, ne koyarsınız. Ama o yürürken dökmemeniz gereken tırnak içerisinde belli şeyler var. Yani yıkılmaması gereken köprüler gibi diyebilirim. Bunu muhafaza etmen gerekiyor. Yani o pergel metaforu vardır ya, yani bir ayağın sabit, öteki ayağın dönüyor dolaşıyor. Biraz böyle hani çok bilmiş gibi konuşmayayım. Bunların ne kadarsını yapabiliyorsan dersen, yani tabii ki eksiklerim var. Ben buyum demiyorum. Yani onu bir defa bir belirteyim. Düşmelerle kalkmalarla çünkü insan bazı şeyleri görüyor. Bu kıssadan hisseyi okuyunca benim çok hoşuma gitmişti. Demiştim ki yani gerçekten insan sarayı gezebilir, sarayın bütün güzelliklerini görebilir ama kaşığın içerisindeki yağ da hali hazırda orada durabilir. Ve bu kötü bir şey değilmiş. İlla özgürlük adı altında egomun istediği her şeyi yapmamın da gereği yokmuş. Kendi o çizgilerim benim eğlenmem için, hayat yaşamam için yeterliymiş. Bunlar hep aslında yoldayken de belli bir yaşı aştıktan sonra öğrenmeye başladım. Muhakkak bu videoyu izleyenlerin de değerli yorumları vardır. Burada oluşturduğumuz bir grup var. İşte yorumlarda her zaman ben buradayım diyen, fikirlerini beyan eden, belki sayımız az, kendini bilen insanlar. O yüzden bu beni mutlu ediyor. Bilirsiniz bazen gerçekten çok kolay tüketilecek videolar yapıyorum, böyle çerez niteliğinde videolar oluyor. Bazen de böyle insanların duymak istemeyeceği, dinlemek istemeyeceği şeyleri de dile getiriyorum. Çünkü insanlar gerçekten düşünmek istemiyor artık. Kolay tüketip hemen harcamak istiyor. Şimdi yavaş yavaş güneş çekiliyor. Size iç dünyamdan bir şeyler aktarmak istedim, anlatmak istedim. Umarım kalpten çıkan kalbe temas etmiştir. Bu tarz videoların devamı gelecek. O yüzden kanala abone olursanız ve değerli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakalım nerelerde olacağız. Şimdilik buradan hepinize selamlar.